Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorum arkadaşlar çok fazla kanalım oldu ama bu son kanalıma abone olmanızı gerçekten yürekten istiyorum. Çünkü bu kanalda arkadaşlar hem Roblox'a geri döneceğim hem de çok farklı içerikler yapacağım. Açıklamaya bırakıyorum. Hem vlog kanalıma hem de yeni açacağım kanala lütfen abone olursanız çok sevinirim. Ee, şimdi let's go, videoya devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün Peto'yla V S atacağız arkadaşlar. Yakın arkadaşımla. Peto'cum hazır mısın?
Pivecim.
Hazırsın değil mi? Bence hazırsındır.
Hazırım hazırım.
O zaman tek hesaplaşmayla başlayalım.
Gel.
Daha sonra e, modlarımızı değiştiririz. Ne diyorsun? Kabul müsün?
Olur olur kabulüm.
Tamam olsun. Hazırımızı verdik arkadaşlar ve ilk maçımız başlıyor. Tamam, gel bakayım buraya Petocuğum.
Şimdi dostum ben, ben senden önce uzak takılacağım.
Şimdi benden uzak takılacaksın. Sen bir almışsın.
Evet.
Merhaba. Gel bakayım buraya. Evet evet, vur onlara, vur. Vur vur. Şuradan şunu atsam sana.
Bir sakin olur musun?
Şunu atsam.
Olmaz.
Şunu atsam.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Şuraya atsam. Şuraya atsam.
Hop.
Vay bak, yükleri almaya başladım.
Bak tek yiyeceksin.
Tek mi yiyeceğim? O kadar da değil ya. Pek de yemem ya bence.
Tek yiyeceksin dostum.
Böyle yük aldık.
Bence yersin.
Neredesin sen? Buraya gel.
Buradayım. Gel.
Buraya gel.
Gelsene bir. Bak o, o kutuların arasında orada saklanmak yok bak ya.
Geliyorum zaten. Tamam geliyorum, buradayım.
Tamam, sen oradan at, ben dojlarım ki bunları.
Tamam. Şuradan geldim. <laughs>
Oha!
Ya bu, bu kutuların arasında ben Lawrie'yi çok kötü bir seçenek olmuş bence arkadaşlar. Biz şey yapalım. Neydi? Knockout oynayalım ya en iyisi. bir sıfır bu arada.
Tamam. Karakterler aynı mı olsun?
İstediğin gibi al karakterleri ya.
Ben bir oynayacağım yine.
Tamam. Şimdi botları kapatalım arkadaşlar. Ben karakterimi olarak neyi seçelim? Şunu bir alalım arkadaşlar. üçte biter. Aa, en az iki takım mı gerekir diyor. Nasıl yani? iki takım ne demek?
Aynı takımda olduk.
Hayır ya. Değiliz aynı takımda. Geç karşıya geçebiliyor musun sen?
Ben geçemiyorum. Senin atman lazım beni.
Bir dakika.
Sürükleyip bırakabiliyor musun aşağı?
Bir dakika, taraf değiştir dedim. Olmuyor. Olmuyor ki.
Ben takımdan ayrılıp yeniden davet gönder.
Buraya koy. Dur bakayım. Aha.
Ha oldu tamam.
Heh, tamam.
Hazırım dediğim için koyamadım. Botları kapat.
Ha, tamam, botları kapattım. Okeydir. O zaman hadi bakalım.
Let's go.
Hadi bakalım başlasın. Aa.
Oy, kapışıyoruz he.
Ya bu, bu şey ama ya ben buraları çok nefret ediyorum. Sevmiyorum ya. Böyle boşluklar olmaması gerek. Aa, üç tane bir de. Neredesin dostum? Sağdan mı geliyorsun, soldan mı?
Buradayım dostum. Bilemem. Sen çalda mısın?
Bilemem.
Nerede? Aa!
<laughs>
Oğlum ama bu hile ya. Abi pusarak gelmiş ya.
Yo, hiç de pusarak gelmedim bu arada. Hiç de öyle bir şey yapmadım.
Pusarak gelmiş. Bu sefer neredesin?
Bu sefer neredeyim bilmem. Sen neredesin?
Yine mi aynı yerden geliyorsun?
Bilemem. Bilemezsin.
Ha gördüm.
Merhaba. Merhaba.
Selam dostum.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Uy oğlum bir
O değdi. Bak bu değerse ölürsün kanka bak. Sakın değme.
bir, bir çok vuruyor ya.
Ya bak.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa sponsorumuz olan hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim sizlere. Burada arkadaşlar istediğiniz oyunun e-pinlerini güvenilir ve ucuz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasadan daha uygun bir şekilde satılıyor. Siz de arkadaşlar oyunlarınızı daha eğlenceli hale getirmek istiyorsanız güvenilir bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Brawl Stars için değil, aynı zamanda istediğiniz bütün oyunlar için e-pinler mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten kaydolursanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu desteklerinizle ben de sizlere çekiliş sağlayabilirim. O zaman hemen let's go videoya geçelim.
Aa no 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 no.
Dın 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 dın, gel buraya.
Oğlum sen ona nasıl vurabiliyorsun harbiden?
La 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 la. Allah. Ay.
Ah be, o değilse var ya. Aa hayır.
Gel buraya. Da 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 da.
Hayır abi ya.
<laughs> Colt bu oğlum.
Çok güçlü ama ya.
Colt Colt. Ne oldu? He?
Bir daha bir daha bir daha bir daha bundan.
Tamam gel. bir bir oldu. Tamam şöyle yapalım.
Tamam, bir bir şu an.
Ortak karar diyor. Perspektif diyor. Zoriş. Su pınarını seçelim abi. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ver hazır. Tamam hadi bakalım. Let's go başladık. Colt aldığım zamanlar çok tehlikeli oluyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Colt main karakterimiz. Bu ne oğlum ya? Garip grup bir şey çıktı yine. Neyse.
Gel dost, gel dost. İçinden geçeceğim gel. Gel. Gel.
Neredesin?
Neredesin?
Nereden geliyorsun?
Sen neredesin?
Sen neredesin? Şurada mısın yoksa? Yoksa burada mısın?
Aa sen burada mısın?
Yoksa burada mısın?
Sen burada mısın?
Burada mısın?
Burada mısın?
Al şunu. O ne lan? Ne atıyorsun sen? Aa bu bir şey geliyor.
Arı arı arı.
Do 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 do.
Hayır hayır hayır.
Do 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 do.
Ama ama oğlum beş K canım var benim.
<laughs>
Hemen ölüyorum ama ya.
Evet, iki mermi ölüyor gerçekten arkadaşlar bu arada. <laughs> Burada mısın?
Sen nerede?
Gel bakayım buraya. Tatlım. Oy, ta da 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 da.
Bak bunu, bunu değersen ölürsün.
Ölürüm evet bu arada ama değmedi. <laughs> Eh.
Aa nasıl değmez ya?
Şunu da al bakayım. Hop.
Oha.
Öldün ki.
O ama oğlum ne kadar menzilin var senin ya öyle.
<laughs>
Sağa kaçıyorum sağa vuruyor, sola kaçıyorum sola vuruyor ya. Ben bunu sevmedim.
iki iki bir oldu. Ne yapacağız? Başka ne açayım? Sana bir de savaş topu atayım mı?
Hmm, savaş topu mu?
Savaş topu açayım bir de sana ya. Hadi bakalım. Belki bunda yenersin beni.
Savaş topu.
Hadi. Hazır mısın? Ne alıyorsun?
Tamam. Tamam.
Ne alıyorsun?
Jesse.
Jesse mi alacaksın? Jesse, Jesse bana, ben Colt aldım yine.
Sen ne alacaksın?
Jesse bana iş yapar mı bilmiyorum. Dostum. Yapar mı?
Yapar dostum, izle.
Ha?
İzle. İzle ve gör dostum.
Hadi bakalım. Tamam, tamam. İzliyorum ve görüyorum arkadaşlar. Evet. Ne haber? Hop. Çok güzel. Tak tak tak.
Ama ama ama.
Tak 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 tak.
Ama ama ama.
Tak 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 tak. Allah.
Aha.
At tak. İşte bu.
Ama ben Jesse niye aldım ki ya?
Yani bana Colt'a karşı Jesse biraz sanki kötü olmuş oldu ya.
Evet evet ben şey alacaktım ya.
Hop tak. Gol. Tak. Gol.
Nedir onun adı? Şu yere vuran var ya, adı neydi onun?
Ne alacaksın? Ne o? Yere vuran ne lan? Ha Frank mi?
Böyle yere... Oğlum bu ne?
Ya ben gidiyorum bak, gol atacağım ha. Şş, gidiyorum bak.
Aa, atamadı.
Atmadım atmadım öyle.
He he he.
Hop.
He he he.
Tak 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 tak. <laughs>
Ama abi bak ben yanlış karakter aldım ya.
Ya. Ya oğlum ya.
Ha bunu bir daha oynayacağız, tamam mı?
Böyle mi yapacağız? Hadi öldür beni.
At at at.
<laughs>
Ya bir daha oynayacağız.
Oğlum benim kolum çok güçlüdür. Bir daha oynayalım. Hadi bakalım. Ne alacaksın ki? Çok merak ettim.
Dur bak.
Ne alacaksın?
Bak benim alacağım karakter nerede nerede nerede?
Nerede?
Değildi ya. Adı neydi? Bak adını unuttum. Ha Jackie. Ben bununla bunu karıştırıyorum ya.
Ha, Jacky ile Jesse'yi karıştırdı arkadaşlar.
Hazırım. Jackie ile Jesse'yi karıştırdım ben ya.
Ha.
Tipleri de benziyorlar ya biraz.
Yani evet evet evet. evet. Bir tane daha savaş. Bu arada ben normal şartlarda kazanmış oluyorum arkadaşlar.
Ya gel bakalım.
üç bir oldu şu an. İlk bunu kazanırsan üç iki olacak.
Tamam bunu kazanırsak üç.
Evet. Tak tak tak. Tak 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 tak. Oha bu ne lan? Ben gidiyorum gol atacağım. Aa! Oha çok vuruyor.
<laughs> Dedim oğlum.
Oğlum dibine arkadaşlar dibine girdiğiniz zaman çok vuruyor ve canı da çok fazla, farkında mısınız? Vallahi canı da çok fazla. Gel buraya. Tak tak tak.
Gel gel.
Tak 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 tak. Aa! Demek öyle.
<laughs> Kolay.
Demek demek öyle.
Kolaydı.
Beklesen oğlum.
Kolaydı. Dostum ben dedim sana ya.
Ben senin dibine yaklaşmayacağım, anlaşıldı. Anlaşıldı, senin dibine yaklaşmayacağız.
Ee,
Uzaktan vuracağız bunu arkadaşlar sadece.
oğlum ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Aa, e.
Ee, sen topu aldın ya ben seni dururum ki.
Hop hop. Al.
Aa, ama ya. Ultim geldi, sıkıntı yok.
<laughs>
Ben dümdüz gireceğim.
Ee, ne oldu?
Dümdüz gireceğim.
Tak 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 tak. Allah hiper şarjı gelmiş. Kaç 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 kaç. Allah hiper şarjı. Oo.
Hadi. Hop atıyorum golü.
At.
Boom.
Allah var ya attı arkadaşlar. Tamam.
Osimhen.
üç iki oldu.
That's your.
Tamam üç iki oldu. Demek ki senin karakterin buydu ha.
Dostum.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Ben yanlışlıkla Jesse aldım.
Evet tamam.
Ne oynuyoruz şimdi? Mod ne?
Mod ne olsun? Ee, sıcak bölge, knockout. Elmas kapmaca oynayalım mı?
Elmas kapmaca nasıldı?
Elmas, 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 elmas. Nerede lan o elmas? Vallahi bulamadım. Dur bir dakika. Aha şöyle, aha şurada. Elmas kapmaca tamam. Elmas kapmaca. Elmas biriktiriyorsun işte ya.
Tamam, ne alıyoruz?
Ben aynı karakterim. Tamam.
Ben modu unuttum şu an.
Elmas alıyorsun ya.
Deneyelim mi?
Birikiyorsun, birikiyor o elmaslar. Onları biriktirmeye çalışıyorsun.
Ha tamam, şimdi hatırladım.
Hatırladın mı? Karakteri güçlü arkadaşlar.
Menzil ba burada bura şey giderdi ya. Şu ok atan var ya, neydi onun?
Bo mu?
Bo bo evet.
O evet iyi giderdi burada arkadaşlar, haberi olsun. Ondan dan. Ee, dostum elmasları ben alıyorum. Evet dostum.
Evet arkamda.
Elmas. Tak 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 tak. Evet.
Ama abi ya keşke menzilli alsaydım ya.
Elmasları biriktiriyoruz arkadaşlar. dört elmasımız oldu bile şu anda. Hı, geliyor. beşinci elmasımızı aldık. Mecburen gelmek zorunda arkadaşlar. Ee, şöyle kaçalım biz. Tak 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 tak. Neredesin? Neredesin? Allah! Hayır! Hayır ya!
<laughs>
Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Sekiz.
Hayır çok kötü oldu. Bunun dibine dibine girdiği zaman sıkıntı arkadaşlar ya. Ya ama gelme şu dibime ya. Vallahi gelme dibime ya. Dibime geldiği anda bitiyorum ya.
Oldum oldum.
on oldu arkadaşlar.
Aa, geri sayım başladı. Topuk ben topuk babacığım. Ben topuk.
Neredesin? Neredesin?
Ya bu saatten sonra senin beni kovalaman lazım.
Ben seni kovalasam da sen beni öldürüyorsun ki. Hiçbir sıkıntı şey olmuyor yani.
Baksana bak bak. <laughs> Dibine girdiğim anda ölüyorum ya.
<laughs>
<laughs> Tamam, anlaşıldı. Jack, Jesse, Jackie miydi? Jesse miydi? Neydi? Buna karşı farklı bir karakter almamız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. üç üç oldu.
Kazandım. üç üç mü oldu şimdi?
Evet. Evet. Şimdi e, o zaman ne yapalım? Ee, şunu oynayalım.
Son modu. Bunu bak, bunu kazanan alır mı?
Aynen, bunu kazanan alsın o zaman. Tamam.
Ne, ne hangi mod oynuyoruz?
Savaş topu oynayalım.
Savaş topu.
Gerçi onu oynadık. Ne oynayalım?
Bilmiyorum, istersen fark etmez, bana istediğin olur.
Knockout oynayalım o zaman. Tamam.
O zaman ben de karakterimi değiştiriyorum.
Değiştir. İstediğini al. Ben de değiştireyim arkadaşlar karakterimi. Ve ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Tamam, şunu aldık. Tamam, ben hazırım.
Ne aldın?
Hazır verdim.
Ne aldın?
Görürsün ne aldığımı ya.
Ben bunu oynayacağım.
Hadi bakalım. Ne gelecek çok merak ettim.
Hazırım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Kim alacak?
Aa, ne gelecek? Ne aldın? Bu ne lan?
<laughs> Kol, Colt aldım.
Sen de mi Colt aldın?
<laughs> Evet.
Vay, kostümlü Colt'u falan var ha. Güzel. Colt versus Colt severim. Hop tak tak tak. Tak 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 tak.
Hop tak tak tak.
Tak.
Bunu bunu. Oo, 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 dostum.
Tak. Tok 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 tok.
Hmm.
İşte bu.
Aa, nasıl?
bir sıfır.
Ben ulti attım ama.
Ulti mi attın? Demek ultin vardı ha?
Evet, tabii.
Lan vay çakal. Allah. Gel buraya. Tak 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 tak. Hop, ultim kafana değsin.
Oha, senin niye bu kadar çok vuruyorsun?
<laughs> Ve evet.
Abi knockout, knockout sıkıntı ya.
Burada kazanmış oldum arkadaşlar. dört üç bitti. Exo'cum teşekkür.
Ha, şeyde çekişmeliydi. Zevkliydi, ben eğlendim.
Yani iyiydi iyiydi ama Jesse, Jesse miydi Jackie miydi? Onu aldığı zaman arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz gerçekten. Ama onun dışında kazandık.
Ya Piwe de yendim.
Bile yendi. Evet, ilk maçta Bile de yendin. İki tane onunla yendin ama genel olarak ben yendim yani. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Yani evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.